Evet, biz markete geldik. Anıl Eymen yumurta alacak, değil mi? Ne alacaksın sen? Gel gel bu tarafta. Neredeydi yumurtalar? Hayır, yumurtalar orada değil ki. Unuttun mu yerini? Markete gelmeye gelmeye. Kaç ay oldu sen markete gelmeyeli, değil mi? Yerini unutmuşsun. Neredeymiş yumurtalar? Neredeymiş bakalım yumurtalar? Hangi yumurtadan? Aa, yumurtalar bu tarafta. Al gel bak bu tarafta bak. Gel gel. Yumurtalar bu tarafta bak. Gördün mü yumurtaları? Yumurtaları gördün mü Anıl Eymen? Görmedin mi oğlum?
Hı hı.
Bak yumurtalar burada. Gördün mü?
Hı hı. Bir daha bir
Bonibon da. Bonibon da alacak mısın?
Aha, nerede?
Şemsiye çikolata alacak mısın?
Evet.
Maskeni biraz bak bak şemsiye.
Bu.
Ondan değil bak bana bak.
Hı?
Şemsiye çikolata da orada.
Ben bu.
Alacak mısın ondan da? Evet, ondan da al istersen.
Nerede?
Bir de bonibon mu alacaksın?
Yok bu.
Bu çikolatadan mı alacaksın?
Hı hı.
Başka hangi çikolatadan istiyorsun?
Bir de.
Bonibon istiyor musun?
Bir de bulundum.
Tamam, ondan ben alayım.
Ay.
Ay, öbürünü düşürdün. Bana ver istersen.
Bir acımdı. Şey acım.
Bana ver istersen. Bana ver. Sen hepsini taşıyamadın. Bana vermek ister misin?
Yok bu nerede?
Bana ver.
Yok bu. Açacağım.
Ver yumurtayı.
Açacağım bu.
Ver yumurtayı bana. Şemsiye çikolatanı mı kaybettin? Ben tutayım, ben taşıyayım. Ver bana. Sen ne istiyorsan al hadi. Bir tane yumurta, bir tane çikolata, bir tane de çikolatadan. Bir de şemsiye çikolata. Bonibon istemiyor musun?
Onda nerede?
Bonibon almayacak mısın?
Hı. Bir de şu.
Bir de ne alacaksın?
Bir de şu.
O hangisi bakayım? Bir de ondan mı? O neymiş bakayım? Göster bakayım o ne? Petito ayıcık mı alacaksın?
Aha. Etti aldım.
Ben mi taşıyayım hepsini?
Aha.
Ver bakayım.
Oy.
Ay, yumurtanı düşür. Çikolatanı düşür.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Ay etti.
Sağ olun. Ver.
O ne oğlum?
Hepsini ben mi taşıyacağım?
Hı hı.
Tamam, hepsini ben taşıyayım. Ay, onu da sen taşı, tamam mı?
Bu.
Onu da sen taşı. Başka bir şey istiyor musun?
Başka yok.
İstemiyor musun?
Bu da otur. Bir de tamam.
Tamam, onu alma, boş ver.
Tamam. Tamam bu adam da.
Bir de onu alacağım.
Ya başka yok.
Başka yok o zaman. Tamam, bay bay yapalım, kapatalım kamerayı hadi.
Baba.
Biz yumurtalarımızı aldık. Şimdi artık eve gideceğiz, değil mi?
Bir çaldık. Aha.
Tamam, hoşça kalın.
Ben de bu oturacağım ben de.
Anıl Eymen, aldığımız şeyleri ne yapacaksın şimdi, açacak mısın?
Hı hı.
Hadi aç, poşeti dök.
Aç onu bakalım, içinden ne oyuncak çıkacak. Abini çağıralım mı, yardım etsin mi? Gel abisi.
Geldim.
Yardım et bakalım, içinden nasıl bir oyuncak çıkacak. Bakalım. Bir de yumurtaları var.
Anne mum ya. Anne mum.
Aynı dondurma gibi değil mi?
Ben açayım mı? İstersen. Açayım ver.
Yok ben açacağım.
Sen yumurtaları aç, abin onu açsın.
Bonibonları açayım mı?
Al sen yumurtaları aç, abi onu açsın.
Tamam.
Bakalım yumurtaların içinden ne çıkacak, onun içinden ne çıkacak? Anıl Eymen içinden çıkan oyuncakları çok seviyor değil mi?
O ben de yiyeceğim ben de. Yiyeceğim.
Tamam sen yiyeceksin, ben yemeyeceğim zaten.
Şunun içinden ne çıkacak, sen ona bak.
Tamam, ben de bu oyuncağına bakayım. Tamam mı? Aa, kay kay.
Bakayım. Kaykay çıkmış. Bakayım içinde başka tekerleri de var mı? Kaykay çıkmış, gördün mü?
Evet, teker.
Yumurtadan ne çıkacak? Aç bakayım, yumurtayı aç Ömer.
Yumurtayı da açayım. Tekerini takayım şuna.
Sonra tak onu tekerini. Yumurtayı aç bakayım ne çıkacak.
Bir dakika dur.
Sonra tak annem. Hadi onu. Yumurtayı bir aç.
Heh, tamam.
Onu bırakacağım. Yiyeceğim bunu. Onu bırakacağım.
Isır. Kaykay çıktı.
Şunu şuraya koyalım. Şuraya koyalım. Şimdi bunun oyuncağını açalım.
Aç bakalım onun içinden ne çıkacak. Açamadın mı? Ver ben yardım edeyim.
Dur dur açacağım.
Dişlerin acır oğlum. Ver ben açayım.
Lan bu niye çıkmıyor?
<laughs> Ver ben açayım. Şöyle bastıracağım bunu. Şöyle açılacak bak. Dök bakayım onun içinden ne çıkacak. Dök bakayım, dök. Bir yere dök bakalım. Yere dök. Değişik bir oyuncak çıktı. Bakalım.
Geçenki çıkan oyuncaktan herhalde.
Şöyle bir ayıcık herhalde. Ayıcık mı? Kedicik mi?
Bana bakla.
Ne o? Ne o Anıl Eymen? Çok güzel oyuncaklar çıktı değil mi? Sen seviyor musun oyuncaklarla oynamayı? Böyle oyuncakların, yumurtaların içinden çıkan oyuncakları almayı çok seviyorsun değil mi? Sevdin mi?
Karıştı ya.
Oyuncağı sevdin mi? Hadi bay bay yapalım. Bay bay yap.
Baba.
Bay bay, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ben kendi abi yok et.
Videoyu beğenin. Bay bay.
Güzel.
Öpücük at. <laughs> Hoşça.